Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamız siyah bir yazma. Üzerinde de yaprakları var. İçerisindeki renklerimiz bu defa çok canlı renkler değil. Böyle birazcık daha mat renkler kullanılmış. Bunun kenarına güzel bir yapraklı modelimiz olacak. Bu yazmayla çok uyumlu olacağını, yakışacağını düşünüyorum. Umarım bittiği zaman beğeniriz. Ben buradaki renklerimi hazırladım. Yazmamın içerisindeki renklerin hemen hemen çoğunu kullanacağım hanımlar. Buradaki renklerimi şöyle kenara alayım. Şuradan yazmamı açıp renklerimizi ayarlayalım. Bu arada yazmam reyan olması lazım. Şu kenarda yazıyorsa göstereyim. Evet, reyanmış. Şöyle bakın, reyan ipek yazmam. Böyle bir kına yeşilim var. Bunu çok sevip kullanıyorum zaten. Altın Başan 581 bunun numarası. Mavi çizmeli marka 820. Şuralarda kullanacağız. Böyle bir sarım var. Hardal sarısına yakın. Gene Altın Başak 428 bunun numarası. Ve tarçın kabuğu denilen renklerimizden birisi, tonlarından yani. Altın Başak 748 bunun da numarası. Yapacağımız modelimiz zor değil hanımlar. Herkes yapabilir. Rahatlıkla yapabilirsiniz yani. Hepinizin yapabileceği bir model. Ben taban zürafalarımı yeşille hazırlayayım ve modelimizin yapımına geçelim. Evet, taban zürafalarım gene orta büyüklükte yaptım bu defa bu modelimiz için. Bazı modellerde küçük yapmamız gerekiyor. Onları zaten söylüyorum. Buradakini de orta büyüklükte. İpimi buradan tutturdum. Mutlaka başlarken ipimi esnetiyorum. Bu sırayı yaparken iğneme ipimi çift dolayarak yapacağım. Pek çoğumuzun bildiği bir taban modeli. Kuyumcu kafesi yapacağız hep buralara. Yeni başlayan arkadaşlarım için birazcık ilerleyeyim. Böyle yaptığım gözlemeyi zürafama geri dönüyorum. Ve yukarıya çıktıktan sonra aşağıya bir yandaki gözlemeye iniyorum.
Bu sıranın yapımı oldukça kolay. Bu şekilde ilerleyip gideceğim. Sıra buradaki kuyumcu kafeslerini yaparken, yukarıya çıkarken de buradaki zürafamın tam orta kısmından çıkmaya çalışıyorum. Tam tepede olacak şu düğümümüz. Evet, ben bu şekilde devam edeyim. Hemen üst kısmımızın yapımına geçelim. Evet, buraya kadar ilerledim şöyle. Şimdi böyle mavi rengimle devam edeyim ben. Buradan ipimi tutturuyorum kuyumcu kafesimizin bir tanesinin üzerine. Sıkı bir şekilde tutturdum. Hemen buraya bir tane pırpır yapacağım. Bu büyüklüklerde bir pırpır yaptım. Yanına iki tane de küçük yapacağız. Küçük pırpır ya da gözleme. Şöyle bir ve iki. Şimdi <clears throat> buradan ipimi atlatacağım. İpimi atlattım. Ve aynı gözlemenin içerisine pırpırımı yapıyorum. Buradan bu yandaki gözlememe geliyorum. Bir tane küçük gözlemem oluştu burada. Bunun içerisine tekrar batıyorum. Şuradakinin içerisine tekrar batıyorum.
Tekrar ipimi atlatıyorum. Bu işlemleri devam ettireceğim. Başka burada yapacağım bir şey yok. Biraz yukarıya doğru ilerleyeceğiz hanımlar. Şöyle kenarda 6 tane olana kadar ilerleyelim. Pırpırımı yapıp kenardakine geliyorum. Ve buna tekrar batıyorum. Evet, 4. Bu 5'ti. Ve bir tane daha yapacağım. 6 tane oldu bakın. 2, 4, 6 tane oldu. Şimdi bu yandaki gözlememin içerisine buradan geliyorum. Burada bir kaldı ya. Bunun da şu yukarısına çıkıp buraya artık 2 tane pırpır yapacağım. Şöyle bir ve bir tane daha yapacağım uç kısmına. 2. İyice sıklaştırdım ipimi ve bunu buradan keseceğim. Buradakini de en dipten alabilirim. Ütüsüz haliyle bile böyle duran bir modelimiz oldu. Şimdi bir rengi daha gene birlikte yapalım sizlerle. Sarıyı da birlikte yapalım. Şimdi burada arada kuyumcu kafeslerini istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Ben 2 tane bırakacağım. Üçüncüye başlayacağım. Hemen buradan birazcık sık olsun istiyorum. Şöyle Önce pırpırla başlıyoruz. Pırpır yaptıktan sonra iki tane küçük gözleme ile başlıyorum. Burada ipimin arka kısmını düğümledim ve buradaki gözlemelerim benim çok büyük değil. Onun için geçerken birazcık sıkıntı olabiliyor. Hep aynı taraftan artırma yaptığımız için, yani bu sağ taraftaki gözlemeye iki kere batıyoruz ya en sondakine. Modelimiz de sağa doğru eğim alıyor. Evet, 2, 4, 5. Bu da sonuncusu. Kenarda 6 tane pırpırım olacak. Evet, 2, 4, 6 tane oldu. Şimdi buraya geliyorum. Bir tane kalıyor zaten burada. Buna da geri dönüş yapıp buraya iki tane pırpır yapacağım. 1 ve 2. Buradan da şu pırpırlarımızı içlerine şöyle batarak yukarıya doğru çektirip şöyle şekil aldırırsak iyi olur.
Buradakini de en dipten kesebilirim. Çünkü üzerine iki tane daha pırpır gelmişti. Çıkma falan kesinlikle yapmaz. Bakın böyle ilerleyip giden bir modelimiz olacak inşallah. Ben şimdi bu rengimle devam edeceğim. Ve sırası gelenleri ekleyeceğim buraya. En sonda yazmamızın üzerinde nasıl duruyor gene birlikte bakalım. Evet, en son haliyle diğer renklerimi de tamamladım. Bakın çok güzel bir model oldu gene. Ben çok beğendim gerçekten, sonucundan çok memnun kaldım. Kesinlikle böyle bir yazma yapmayı isterdim bu modelden. Çünkü oldukça güzel duruyor. Ve bana göre de yapımı zor değil hanımlar. Belki size böyle sık gelebilir. Aralarını açabilirsiniz, işte 3 tane yapabilirsiniz mesela şuralarını falan, ama zor bir model olmadığı için böyle de sık bir şekilde görüntüsü çok harika oldu yani. Renklerin birbiriyle uyumunu da çok beğendim ben. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım alsınlar. Daha sonra yaparım diye düşünüyorsanız videoyu kaydetmeyi unutmayın hanımlar. Renklerin birbiriyle böyle uyumu da gerçekten çok güzel oldu. Bu son zamanlarda yaptığım en beğendiğim modellerden birisi oldu galiba. Şöyle yazmamın içerisindeki duruşunu da göstereyim. Zeminde siyah rengimiz vardı. İçerisi zaten yazmamın da böyle yapraklı. Hep yaprakları var içerisinde. Onun için de bu modelimiz güzel duracak içerisinde. Bakın. Çok güzel görünüyor gerçekten. Eğer beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Abone olup bildirimleri açarsanız da yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Birazcık parlama yapıyor. Işıktan kaynaklı. Aslında buradaki gördüğünüz renkler biraz daha koyu. Yani burada biraz daha açık gibi çıkıyor ama bir tık daha koyu renklerim. Evet, burası benim işlemeleri yaptığım yönüm. İğne oyasını hazırladığım tarafım benim burası.
Bir de şöyle tutayım. Diğer taraftan da görüntüsü ve arka yüzü, benim yazmamın arka yüzü oluyor burası aynı zamanda modelimin de. Ama bu modelde her iki tarafı da kullanabilirsiniz rahatlıkla. Bazı modellerde değişiyor, bazı modellerde değişmiyor. Zaten onu da ben videoların içerisinde zamanla söylüyorum hanımlar. Ben bu modeli yapıyor olsaydım ve bu sıklıkta da yapıyor olsaydım 200 TL'den aşağıya düşünmezdim. Çok sık bir model olduğu için birazcık zaman alıyor yani yapması. Sık olduğu için bu fiyatları verebilirdim. Tabii ki sadece fikir amaçlı söylüyorum. Yoksa etrafınızda ne kadara gidiyorsa o kadara yaptırabilirsiniz ya da yapabilirsiniz. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Beni buraya kadar izlediğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim hanımlar. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.